Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğumuz aylık market alışverişini göstereceğim. Ben bu tarz videoları çok severek izliyorum. Hem bana fikir açısından bayağı yardımcı oluyor. Hem de böyle izlerken keyif alıyorum. Aynı zamanda çekerken de keyif alıyorum. O yüzden bugün sizlere bir market alışverişi videosu hazırlamak istedim. Eşim markete gitti arkadaşlar. Ben liste yapmıştım kendisine. Evin eksikleri vardı işte aylık alınacaklar. Listesini yaptım. O da gitti aldı geldi. Şimdi hepsini yerleştirmeden önce sizlere göstermek istedim. O halde buyurun videomuza geçelim. Şimdi sizlere tezgahın üzerine bu açıda koydum. Aldığımız ürünleri tek tek buraya çıkaracağım. Hepsini tek tek göstereceğim. Bazılarının fiyatlarını biliyorum, bazılarının fiyatlarını bilmiyorum arkadaşlar. Fişler şu an elimde değil maalesef. O yüzden fiyat haliyle söyleyemeyeceğim. Dediğim gibi ürünleri tek tek buraya çıkaracağım. Ama öncelikle meyve ve sebze tarzı ürünlerle başlayacağım. Ondan sonra karışık halde elime ne geçerse o, o şekilde göstereceğim. O zaman şöyle hemen ilk ürünümle başlıyorum. Biraz eşim şeftali almış. Bunu ben söylemiştim. Ben böyle Lina'ya genelde ara öğünlerde bazen muzlu süt tarzı şey yapıyorum. Böyle muzu püre haline getiriyorum. Bazen de böyle meyve falan doğruyorum. Yine şeftali olsun, elma olsun, kayısı tarzı şeylere böyle doğruyorum. O şekilde yediriyorum. O yüzden böyle biraz fazla değil. Çünkü fazla yemiyoruz. Böyle üç tane şeftali aldım. Sonrasında yine bunu ben istedim. Böyle biraz üzüm almış, çekirdeksiz üzüm. Bunların fiyatlarını bilmiyorum. Dediğim gibi şu an fişler elimde yok. Aslında böyle biraz yarım kilo falan kadar salatalık almış. Biz genelde kahvaltılarda sürekli salatalığı tüketiyoruz. Aynı zamanda domatesi falan da tüketiyoruz. Evde salatalık kalmamıştı. Bir de gün içerisinde ben Linoş'a falan da bayağı veriyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle biraz salatalık almış. Yine evde çeri domatesim kalmamıştı. Kahvaltılarda çok sık tükettiğimiz için böyle biraz da çeri domates almış. Böyle biraz erik almış arkadaşlar. Bunu da yine Lina çok seviyor. Gün içerisinde yine eline veriyorum. Bayağı severek yediği için şöyle biraz mürdüm erik almış.
Sonra böyle biraz muz almış arkadaşlar. Bunu yine Lina için. Ben fazla muz tüketmiyorum. Eşim de çok seviyor. Bir de Linoş bayağı severek yediği için böyle biraz da muz, muz almış. Bunu da şöyle şuraya koyayım. Ben gün içerisinde e, Lina'ya muzlu süt yapıyorum arkadaşlar. Onun için bayağı muz tüketiliyor. Bayağı fazla gidiyor. O yüzden böyle biraz fazla almış muzu. Şöyle Şen Piliç markasına ait bir tane tavuk piliç bonfile almış, dondurulmuş olanından. Ben genellikle bunları dondurulmuş istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben sote tarzı yaptığım için normal e, yumuşak olduğunda direkt böyle ezilme oluyor. Ama böyle yaptığımda direkt küp küp doğrayabiliyorum. Daha iri taneler halinde. O yüzden böyle dondurulmuş şeklinde aldırıyorum ben piliç bonfileyi. Böyle bir tane piliç bonfile. O yüzden şöyle bir tane Signal White Now diş macunu almış eşim bu şekilde. Bunu ilk defa kullanacağız. Normalde Colgate kullanıyorduk. Şöyle bir tane e, penne makarna almış arkadaşlar. Bunu yine ben söyledim. Ben bunu normalde hiçbir markette bulamıyorum. E, çünkü bayağı zor oluyor bunu bulmak. Ben genelde tavuk dünyası menüsünü yaptığım zaman bu makarnayı kullanıyorum arkadaşlar. Başka makarna olmuyor. O yüzden eşime söyledim. O da almış böyle bir tane penne makarna. Sonra yine şöyle bir tane spagetti. Benim asla vazgeçemediğim tek makarna. Bir de böyle yine Ankara markasına ait boncuk makarna almış arkadaşlar. Bu ara ben bir şey yapmayı düşünüyorum. Makarna salatası, garnitürüm falan vardı evde. Boncuk makarnam yoktu. Şöyle bir tane de boncuk makarna yazmıştım. Onu da almış eşim. Sonrasında şöyle Fairy Platinum bir tane e, tablet almış arkadaşlar. Şu şekilde. İçerisinde otuz üç tane var. Ben e, normalde Finish kullanıyordum arkadaşlar. Ama ondan asla memnun değilim. Böyle e, bulaşıklarımda sürekli lekeli çıkartıyor. Bardaklarımda falan. O yüzden bir de bunu denemek istedim. Bir tane böyle e, Fairy'nin bulaşık makinesi için tabletinden aldırdım. Böyle cifim kalmamıştı. Bir tane limon, yine limon kokulu cif aldırdım. Bu deterjan kısımlarını şuraya koyalım. Böyle bir tane Finish markasına ait böyle parlatıcı almış arkadaşlar. Eşim yine parlatıcım kalmamıştı makine için. Belki de parlatıcım eksik olduğu için lekeli çıkartıyor da olabilir. Bir de Fairy'yi denemeyi düşünüyorum. Sonra bir tane böyle Mintax'ın bulaşık makinesi için temizleyici almış. Bunu da bu ara bir denemem lazım. Çünkü bu ara dediğim gibi harbi bulaşık makinem acayip böyle lekeli çıkartıyor. Yani hiç memnun değilim o yüzden. Bunu kullanmam lazım galiba. Şöyle bir tane Mintax'ın bulaşık makinesi için temizleyicisinden almış.
Sonra paket yağım kalmamıştı arkadaşlar. Şöyle eşim sana yağının, e, sana margarin almış böyle. İçerisinde altılı, altılı ekonomik paket. İçerisinde altı tane var bu şekilde. Biz bunu bayağı çok tüketiyoruz arkadaşlar. Genelde tost tarzlarında olsun, poğaça yaptığımda, kurabiye falan yaptığımda sürekli tükettiğimiz için böyle büyüğünden alıyor eşim, altılısından. O yüzden şöyle Sana'nın bir tane altılı margarinden almış. Yine bizim asla vazgeçemediğimiz şöyle Ekmecik markasına ait BİM'in ürünü olan tost ekmeğinden almış. Şöyle mantar. Bu ara bir pizza yapmayı düşünüyorum. İnşallah yapabilirsem. Onun için aldırdım bunu. Evde konserve mısırım falan her şeyim vardı. Zaten salam, sosis tarzı şey, şeyleri çok fazla tükettiğimiz için onlar sürekli oluyor evimizde arkadaşlar. O yüzden böyle mantarım yoktu. Bir tane mantar aldırdım. İnşallah bu ara bir pizza yapmayı düşünüyorum bakalım. Böyle bir tane Pepsi. Şöyle birkaç tane daha dondurma. Şöyle bademli. Yine Maraş'ımın keçi sütlü dondurmasından çıktı bir tane daha. Bir de böyle Golf'un Golf Coco Star. Bu şekilde bir dondurma çıktı. Şöyle bir tane kek çıktı arkadaşlar. Bunu yine Lina'ya aldı. Lina bunu çok seviyor keki. Sonrasında böyle teneke kolalardan. Normalde biz iki buçuk litre alıyorduk arkadaşlar ama onu sadece ben içtiğim için bizim evde eşim fazla kola içmiyor. Genelde böyle soda tarzı olsun, iced tea tarzı falan olsun onlar daha çok severek içiyor. Kolayı ben sadece içtiğim için iki buçuk litre bana yetiyor arkadaşlar. Bir de bir açıldığında asit hemen gittiği için biz genelde böyle teneke halinde tercih ediyoruz. Bir de bazen böyle az önceki gibi bir litre şeklinde alıyoruz. Bir tane sonra böyle Beypazarı'nın karpuz ve çilek aromalı sodasından çıktı. Bunu benim için aldı arkadaşlar. Bunu ben çok seviyorum. Severek içiyorum yani. Bir de yine Beypazarı'nın böyle limonlusundan, bunu da kendisi için almış olmalı. Çünkü o karpuz çilekliyi içmiyor. Limonluyu içtiği için böyle bir tane limonlu almış kendine. Şöyle bir tane daha kola çıktı arkadaşlar. Böyle sakız, kremine, bir tane böyle sufle kek. Sonra böyle Bebeto'nun bir tane jelibon tarzı şekerlerinden almış. Bunu da yine Linoş için. Bir de şöyle bir şeker almış arkadaşlar.
Şöyle bir tane yine Lina için Cheetos almış. Bunları gün içerisinde eline veriyorum arkadaşlar. Yine aynı şöyle bir tane Linoş için. Gün için almış olmalı. Şöyle üçlü Çerezza'nın cipsinden almış. Başka şöyle bir tane Pınar markasına ait yarım yağlı süt almış arkadaşlar. Yine evde sütümüz kalmamıştı. Yani Çarşıbaşı markasına ait çeçil peyniri almış şu şekilde. Yine aynı şekilde Çarşıbaşı markasına ait böyle çubuk peyniri almış arkadaşlar. Şu şekilde. iki yüz elli gram. Şöyle kendisi için iki tane canga almış. Ve son olarak da şöyle bir tane karpuz almış arkadaşlar. Biliyorsunuz biz evde karpuz bayağı bir tüketiliyor. Lina olsun ben olsun bayağı severek yiyoruz. O yüzden böyle bir tane de karpuz almış. Eşimin yapmış olduğu market alışverişi bu kadar arkadaşlar. Ee, buraya dört yüz elli T L para vermiş. dört yüz elli T L tutmuş yani yapmış olduğu market alışverişi. Neyse dediğim gibi arkadaşlar yapmış olduğumuz aylık market alışverişi bizim bu kadardı. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Burada da sonlandırayım bari arkadaşlar. Umarım beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı, ayrıca yorumlarda benden istediğiniz içerikler varsa bunlardan bahsetmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.